Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Ee, değişik bir şey map oynuyorum. Ee, parkur map oynuyorum. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğim. Hemen başladım. Çek, ilk checkpoint'imi açtım. İlerleyelim bakalım nelere nelere geleceğiz. Hop. Oraya atlamam gerekiyor. Bir saniye, mikrofonu düzelteceğim. Tamam, oraya atlayamadım. Evet. Artık burada durabilir çünkü yere düştüm. <laughs> Aa, Space'e basamıyorum. Bir üstten atlamak daha mantıksız geliyor bana. Şuradan atlamak daha zor gibi. Aha. Yok ama daha zor, aynen. Aynen. Aynen ondan. Ondan. Bu arada Barışçıl'da oynuyorum çünkü öyle oynamam gerekiyor. Evet. İşte atladım. Hop. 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 Ve hop. Tamam. Su var aşağıda. Bir checkpoint daha açtım. Yukarı çıktım. Nereye? Nereye atlayacağım? Hah. Yandan gitmeyeyim. Oh, hop. Kolay oldu. Hop. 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 Bakayım. Allah. Hop. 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 Altın. Top. Buradan o suya atlayacağım. Allah. Allah. Allah, checkpoint. Checkpoint. Tamam. Ne? Ha, tamam. Hop. Hop. Aa, evet, açtım. Ah. Oh. Tamam. Tamam. Buradan düşmek hiç hoş olmaz. Yani şu noktadan sonra düşersem bu seri <laughs> burada biter. A, hayır ya. Hayır. Ben artık oynamak istemiyorum. Nasıl düşerim ya? O kadar şeyi geç. En kolay yerde düş. Bitmişti.
Bir daha düşersem buraya atlayacağım. Kendimi de geçti sayacağım. Çünkü geçtim sayılır. Yani bir daha düşmeyeceğim. Hayır. Evet beyler, bir saniye. Bir dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Aa, buraya geçtim çünkü geçen sefer şuradan şuraya atlamaya, atlayamadığım için baştan başlamak zorunda kaldım. Epey uğraştım ve sonunda geldim. Buradan da buraya atladım. Şimdi ilerleme devam ediyorum. Arada böyle olabilir çünkü sinirim bozuluyor. Çok uğraşıyorum. Yani çok ucunda düşersem belki geçip de yaparım. Her neyse, devam edelim. Aa, yok artık. Yok artık. Aslında aynı şey yapıyorum. Evet. Bakın. Buradan buraya zıplarken her şey. Sadece bir basamak daha şeyde. Orayı beceremiyorum. Şey yapamadım. Bir saniye. Olacak or- Orası olacak. Orası olacak. Orası olacak. Orası olacak. Orası olacak ya. Bir dakika, buradan başlarsak ne oluyor ki? Bir de buradan deneyelim. Oo, daha zor. Bir dakika. Şu an neredeyim ben? Ha. Aa, öyle o, yani orta hızda gidebilirmişiz. Benim işime gelmedi ama. Böyle daha hızlı. Evet, daha hızlı. Neyse, hadi adam gibi yapalım şurayı. Çok hareket ne yapacağımı anladım şimdi. Şimdi bu sefer yapacağım. Bu sefer yapacağım. Maşallah. Maşallah. Başka bir şey buldum. Bir dakika, buradan da gidebiliyorum. Sanki daha kolay gibi, dur. Bir kurnazlık yapmayı deneyeceğim.
Bok daha kolay. Daha zor. Ama yukarı çıkması daha kolay yani. Buraya kadar gelmek kolay. Evet. Hayır. Ah, keşke yanımda biri daha olsaydı da o düşse de ben de onunla daha geçseydim. Daha iyi olurdu. Her zaman iki kişi daha iyidir. Her zaman arkadaşlarınızla oynamak tek başınıza oynamaktan daha iyidir. Ve işte daha demin şuradan atladığım şey aynen böyle bir şeydi. Burada bir checkpoint var. Açalım. Open diyor. Tamam. Burada checkpoint'ten mi devam edeceğim? <coughs> Ya yeter artık. Bir dakika. Hı. Bazı yerler çok kolay işte. Bazı yerler çok zor. Jump! Evet. Exit. Checkpoint. Ha yok, gerek yok. Ölmem ben. Hop hop hop. Evet. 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 Aa, çok büyük ve karışık gözüküyor. Yapmam gereken en tepeye ulaşmak. Bakalım şimdi ben buradan geldim. Ben buradan geldim. Şöyle yapsam olmaz. Böyle yapsam bundan buraya. Hop. Oradan oraya olmaz. Oradan oraya olmaz.
Yapacağım. Yapabilirim. Yaptım. Run ve jump diyor. Heh, tamam. Koşarak zıplayalım yoksa yetişemeyiz. Dıt dıt dıt. Evet. Checkpoint. Tabii ki. ikide iki level. Ah, hoş olmadı. Hoş olmadı. Hemen checkpoint'imizi kullanalım. Hop. Tamam. La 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 la. Ah, biraz uzakta. Tamam. Ya, öküz değiliz herhalde, gördük. Fail. Tutundum ama bıraktım. Yapabilirim. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Ee, buraya da geçmek istiyorum. Bu level ikide ikiyi de bitireyim. Öyle durduracağım. Evet, ee, bence durdurayım. Çünkü olmuyor. Gördünüz. Atlıyorum, atlıyorum. En zor yerleri geçtim. En kolay yerde tıkandım. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde bu mapı bitireceğim. Yani mapı bitirmeyeyim, bitiremem de hani. Bitiremem, bitiremem de ilerlerim. Çok değişik yerler var. Bayağı uzun. Yapanın ellerine sağlık. Bayağı uğraşmış herhalde. Bu bölümlük. Hoşça kalın.